Arkadaşlar merhaba, Bilgisarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayı kesir problemlerinin 4. kazanım testi ile beraberiz. Testimizde güzel sorularımız bizi bekliyor. Ben ekranı büyütürken siz de bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız sevinirim. Birinci soruya baktığımızda bir torbada aynı büyüklükte 8 sarı, 5 yeşil ve 12 kırmızı bilye vardır. Buna göre bu torbadan rengine bakılmaksızın en az kaç bilye alınırsa bir yeşil bilye kesinlikle alınmış olur. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar biz en olumsuz ihtimali düşüneceğiz. Bizim istediğimiz yeşil ya, o ısrarla gelmeyecek ama biz ısrarla onu istemeye devam edeceğiz. Şimdi diyelim ki 8 tane top çektik. Her 8'i de sarı gelebilir mi? Gelebilir. Burada bizim 8 sarı, 5 yeşil, 12 tane kırmızı bilyemiz var. O 8 sarıdan sonra 12 tane daha bilye çektik. 12 bilyenin 12'si de kırmızı gelebilir mi? Evet. Şimdi toplam kaç bilye çektik? 20 tane bilye. Artık bu torbada kaç bilye var? Sadece 5 tane yeşil bilye var. 20 bilye çektikten sonraki ilk bilyemiz, yani 21. bilyemiz istesek de istemesek de yeşil olacak. Neden? Çünkü içerisinde sadece yeşil bilyeler kalmış. Yani cevabımız Diyarbakır şıkkı olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde 40 soruluk bir sınavda her doğru cevap 4 puan kazandırırken her yanlış cevap 1 puan kaybettiriyor. Bu sınavda 6 soruyu boş bırakan bir öğrenci şu kadar puan aldığına göre kaç soruyu yanlış cevaplamıştır? Cevapladığı soru sayısı 40'tan 6'yı çıkartırsak eğer 34. Gelip burada doğru yaptığı soru sayısına bir de yanlış yaptığı soru sayısını yazalım. Bizden istediği yanlış olduğu için x'e yanlış diyelim. Doğru kaç tane kalacaktır? 34 eksi x tane. 34 eksi x tane. Her bir doğru cevap için 4 puan kazanıyordu. O zaman buradan kazanacağı puan 4 kere 34'ten 120, 16 daha 136 puan eksi ama 4x kadar kazanacaktır. Buranın tamamını 4 ile çarptık. Her yanlış cevap için de 1 puan kaybediyordu. X tane yanlış varsa eksi x de yanlışlardan dolayı kaybedeceği cevap puandır. Bunun sonucu da 101 puan almıştır. Şimdi buraya baktığımızda 5x var. 101'i karşıya atalım. 35 eşittir 5x oldu. Buradan da x eşittir 7 olarak elde ettik. Yani 101 puan alması için 7 soruyu yanlış cevaplaması gerekiyor. 6 tane boşu varken. Üçüncü soruya geldiğimizde Fırat başlangıç noktasından itibaren sırasıyla önce 5 adım ileri yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 adım ileri attı.
Sonra 2 adım geri atarak ilerlemektedir. 1, 2 adım geri atarak ilerliyor. Şimdi burada kaç tane adım ilerledik? 1, 2, 3. Peki kaç tane adım atmıştık? 7 adım attık ama 3 adım ilerledik. O zaman her 7 adım başına 3 adım ilerleyeceğiz. Şimdi gelelim. Fırat 104. adımını attıktan sonra diyor. Gelip 104 içerisinde kaç tane 7 adım vardır ona bakalım. 104'ü 7'ye bölelim. 1. 1 kere 7 7. Buradan 34 gelecek. Yani burası 4 olacak. 4 kere 7 28. Buradan da 6 sonucunu elde edeceğiz. Yani Fırat 14 defa kesintisiz olarak 7 adım atmıştır. Ne kadar ilerleyecek? 14 çarpı 3'ten 42 adım ilerleyecek. Peki geriye kalan 6 adımı nasıl oluyordu? Sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 adım attı. 6. adım attı. Bu durumda ne kadar ilerlemiş olacak? 1, 2, 3, 4 adım ilerlemiş olacak. Çünkü en son burada durmuştu. Onu unutmayalım. Burada durmuştu. Şimdi Fırat 42 adım bunlardan dolayı ilerledi. Buradan kaynaklı da 4 adım ilerledi. Yani toplamda 46 adım ilerlemiş olacak. Dördüncü soruya geldiğimizde şu kadar lira iki kardeş arasında küçük kardeşin aldığı payın 1/3'ü ile büyük kardeşin aldığı payın 2/5'i eşit olacak şekilde paylaştırılıyor. Gelip yazalım. Küçük kardeşin aldığı miktara K diyelim. Çarpı 1/3 eşit olacakmış. Büyük kardeşin aldığı miktara B diyelim. Çarpı 2/5. Ki buradan B'nin kulağından tutup buraya götürelim. 3'ün kulağından tutup buraya götürelim. Bu durumda K bölü B oranı eşit olacaktır 6/5'e. Yani küçük kardeş 6A kadar para alırken büyük kardeş 5A kadar para almışlar. Toplamda 11A kadar para dağıtılmış. Dağıtılan para ne kadardı? 132 liraydı. 132'ye eşitleyelim. Bu durumda A eşittir 12 olarak elde edeceğiz. Soru bize büyük kardeş kaç lira almıştır diye soruyor. Büyük kardeşin aldığı para miktarı 5A idi. 5 kere 12 de 60'a eşit olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde buradan bakınca birazcık karmaşık görünüyor ama güzel bir şekilde çıkacağız içinden. Gökçe önce günde 8 sayfa okuyarak bir kitabın 3/5'ini, sonra günde 11 sayfa okuyarak kalan kısmını bitiriyor. Gökçe kitabın tamamını şu kadar günde okuduğuna göre kitap kaç sayfadır? Şimdi arkadaşlar 8 sayfa okuyor ya, 11 sayfa okuyor diğer durumda. Bir de kitabın 3/5'i var. Biz gelip bunların ekokunu alırsak ne olur? 8 ile 5'in bir de 11'in ekoku 440 olacaktır. Ki biz kitabın sayfa sayısına 440x diyelim.
İlk başta 3 bölü 5'ini okuyordu ya. Gelip 440x çarpı 3 bölü 5 diyelim. Ve bunu da günde 8 sayfadan okuyacak. Buna da eşittir 88x, özellikle çarpmıyorum, çarpı 3 kadar sayfayı okuyacaktır. Ama bunu günde 8 sayfadan okuyacaktır. 8'e bölelim. Eşit olacaktır. Bu arada şöyle yapalım. 33x gün tutacaktır. Bunun tamamlanması 33x günde burayı okudu. Peki kalan kısmı ne kadardı? Kitabın 2 bölü 5'i idi. 440x çarpı 2 bölü 5 diyelim. Burası da 88x çarpı 2 olacaktır ki bunun sonucu da 176x'e denktir. 176x sayfanın da 176x sayfayı da her gün günde 11 sayfa okuyordu. O zaman gelip 176x'i 11'e böldüğümüzde bunun sonucu da 16x gün olacaktır. Bu şekilde de 16x gün kitap okudu. Şimdi 33x ile 16x'in toplamı 49x olacak. Soru da bize zaten 49 günde okuduğuna göre eşittir 49 dediğimizde x eşittir 1 olacaktır. Kitap kaç sayfadır? Biz x'i 1 olarak bulduk. Kitaba da 440x demiştik. Yani cevabımız 440 olacaktır. Altıncı soruya geldiğimizde bir büroda 3 adet A marka ve 2 adet B marka fotokopi makinesi vardır. Bu makineler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A marka fotokopi makinelerinin bir tanesi B marka fotokopi makinelerinin bir tanesinden dakikada 6 sayfa daha fazla çekim yapmaktadır. Yani bu x kadar çekim yapıyorsa bu da x artı 6 kadar çekim yapıyordu. Adetlerini unutmayalım, yukarıda söylüyor. A marka fotokopi makineleri ile 10 dakikada çekilebilen fotokopi sayısı 3x artı 18 çarpı 10 yani 30x artı 180 tane fotokopi çekecekler. 3 tane makine vardı. Her biri x artı 6 tane çıkartıyordu dakikada. 10 dakika çalıştılar. Sonucumuz bu olacak. B marka fotokopi makineleri ile 20 dakikada çekilebilmektedir. 2 adet makine var. Dakikada x tane çekiyorlar. O zaman 40x tane çekecekler. Bu da eşit imiş 40x'e. Buradan 30'u karşıya attığımızda 10x eşittir 180, 18 eşittir x olarak elde edeceğiz. Soru bize neyi soruyor? Buna göre A marka fotokopi makinelerinden bir tanesi dakikada kaç sayfa fotokopi çekmektedir? X artı 6 çekiyordu. Biz de x'i 18 olarak bulduk. Yani 24 tane fotokopi çekecekler. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
7. soruya geldiğimizde Sağlık Bakanlığı bir ilde bulunan 21 hastanenin her birine A tane doktor ve bu doktorların her biri için B tane hemşire ataması yapmayı planlamıştır. Şimdi gelip şöyle yazalım. 21 tane il var ve her bir ile A kadar tane doktor ataması yapılacak. Buraya D yazalım. Kaç tane hemşire ataması yapılacak? Bunu da yazalım. Eşittir 21A çarpı B kadar tane de hemşire ataması yapılacak. Fakat daha sonra bu sayıları yeterli bulmayıp her hastaneye atanacak doktor sayısı ile her doktor için atanacak hemşire sayısını birer arttırmıştır. Kaç tane il vardı? 21 il vardı. Doktor sayısı 1 arttı, artı 1 şeklinde yazacağız bunu. Hemşire sayısı ne olacak bu durumda? 21 çarpı gene A artı 1. O da 1 artıyordu. B artı 1 şeklinde olacak. Buna göre son durumda ataması yapılan hemşire sayısı ile başlangıçta ataması planlanan hemşire sayısı arasındaki fark aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi burayı 21 parantezine alıp çarparsak eğer 21 çarpı burası AB artı A artı B artı 1 olacaktır. Bunun ile bunun arasındaki farkı soruyor bize. Burada AB'yi çıkarttığımız zaman 21 parantezinde A artı B artı bir tane daha fazla hemşire atanacaktır. Ki bakalım bu da A şıkkında mevcutmuş. 8. soruya geldiğimizde özdeş 5 kitap iki gruba ayrılıp bir rafa aynı grupta bulunan kitaplar arasında boşluk olmayacak biçimde aşağıdaki gibi iki farklı durumda yerleştirilmiştir. Tamam. Kitap gruplarının raf zeminine temas ettikleri kısımların uzunlukları iki durumda da birim cinsinden soldan sağa doğru artan ardışık çift tam sayılar olmaktadır. Şimdi gelip bura üzerinde biraz oynayalım. Şu kısa kenarlara A diyelim. Şunlara A diyelim. Bir tane uzun kenara B diyelim. O zaman burası da B, B olacak. Neyi söylüyordu bize? İki durumda da artan ardışık çift sayılar. Burası da B olacaktır. Burası da toplamda 4A olacak. Neyi biliyoruz? Burası artı 2 buna eşittir. Yani 2A artı B artı 2 eşit olacaktır 2B'ye. Bu durumdan da B eşittir 2A artı 2 olarak elde ettik. Şimdi gelip bir de burayla ilgilenelim. Buradan da B artı 2 eşittir 4A diyeceğiz. B artı 2 eşittir 4A. B gördüğümüz yere diyor ki bize 4A eksi 2 yazabilirsin o zaman. Biz de yazalım. Şimdi gelip burada B gördüğümüz yere 4A eksi 2 yazalım. 4A eksi 2 eşit olacaktır 2A artı 2'ye. Burada 2A'yı karşıya atalım. Şu 2'yi de karşıya atalım. Buradan A eşittir 2 sonucuna ulaşacağız. A eşittir 2 ise A eşittir 2 diye yazdık. B ne olacak? 2 kere 2 4, 2 daha 6. B eşittir 6 olarak elde ettik. Şimdi gelip sorumuza bakalım. A'yı 2 olarak elde etmiştik. B'yi 6 olarak elde etmiştik. Ki burada 1, 2, 3, 4 tane var. Yani burası 6 kere 4'ten 24. Bir de 2 daha 26 olacaktır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 9. soruya geldiğimizde bir miktar para 4 kardeşe aşağıdaki şekilde paylaştırılıyor. Tüm kardeşlere eşit miktarda para veriliyor. Daha sonra en büyük kardeş kendi payına düşen parayı kardeşlerine eşit olarak paylaştırıyor. Abi. Son durumda en küçük kardeşin toplam parası şu oluyor. Buna göre başlangıçta paylaştırılan para kaç liradır diye soruyor bize. Şimdi ilk başta 4 kardeş var. Sonra bunlardan bir tanesinin payı da 3 kardeşe paylaştırılacak ya. En başta her bir kardeşin aldığı miktara 12x diyelim. Bu durumda dağıtılan para ne olacak? 4 kere 12'den 48x olacak. Her bir kardeş 12x almıştı. Şimdi burada büyük kardeş 12x yazalım. Diğer kardeşler de 12, 12, 12 şeklinde yazalım. Bunların x'lerini de unutmayalım. Sonra bu 3'e bölüyor kendi payını. O zaman her biri artı 4x kadar alacak. Artı 4x kadar alacak. Artı 4x kadar alacak. En küçük kardeş 16x kadar para aldı. Ve bu da 48 liraya eşit imiş. Yani x eşittir 3 olarak elde ettik. Soru bize neyi soruyor? Başlangıçta paylaştırılan para kaç liradır? X yerine 3 yazdığımızda 48 çarpı 3 ki bu da 120, 24 daha 144 lira olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 10. soruya geldiğimizde ölçek çizgileri ile 4 eş hacimli parçaya ayrılmış olan birinci durumdaki kabın içerisinde bir miktar su vardır. Bu kaba 6 bardak daha su konulursa ikinci durumdaki gibi görünüyor. Eğer birinci durumdaki kaptan 4 bardak daha su alınırsa üçüncü durumdaki gibi görünüyor. Şimdi bardakların özdeş olduğunu söylemiş bize. Şimdi şuradaki su miktarını bilmiyoruz ya, buna x diyelim. Bu özdeş aralıkların her birine de a diyelim. Yani burası a olacak, burası a, burası, her birisi a olacak. X'e eğer ki 6 bardak daha eklersem burada 3a'ya eşit olacak. 3a. Hatta gelip buraya yazalım. X artı 6 bardak eşittir 3a. Daha sonra ne diyor? Eğer ki bu x'in içerisinden 4 bardak alınırsa o zaman x eksi 4 bardak bu da eşit olacaktır a'ya. Ki gelip burayı eksi ile çarpıp taraf tarafa toplarsak eğer 10 bardak eşit olacaktır 2a'ya. Bu durumda a eşit olacaktır 5 bardağa.
Buna göre birinci durumdaki kabın tamamen dolması için kabın içerisine kaç bardak su konulmalıdır? Şimdi biz neyi biliyoruz? Buranın içerisine 6 bardak konulunca bu duruma geliyordu. 6 bardak. Buraya da 5 bardak daha koyarsak tamamen dolacak. 5, 6 daha toplamda bu durumdan 11 bardak koymalıyız ki kap tamamen dolmuş olsun. 11. soruya geldiğimizde yukarıda bize şunun isminin alem olduğu söyleniyordu. Şekildeki alemin hilal kısmının uzunluğu 16 santim. Gelip yazalım. 16. Bu alemin gövdesinin uzunluğu hilal ile yuva kısımlarının uzunlukları toplamına eşittir. Abi ben yuvayı bilmiyorum. Bilme. X'te. Gövdesinin uzunluğu bu x'in uzunluğu toplamına eşitse eğer o zaman gövde de x artı 16 olacaktır. Hilal kısmı ile gövdesinin uzunlukları toplamı yuva kısmının uzunluğunun 5 katı olduğuna göre hilal ile gövdeyi toplayalım. X artı 32 eşit imiş şuranın 5 katına 5x'e. Bu x'i karşıya at, 32 eşit olacaktır 4x'e. Bu durumda da x eşit olacaktır 8'e. Bu alemin uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor bize. Burası 8. Burası da 8, 16 daha 24. Burası da 16. 16, 24 daha 40. 8 daha bu alemin uzunluğu 48 santim olacaktır. Bu soruyla beraber sayı kesir problemlerinin kazanım testlerinin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde artık daha güzel sorular olan ÖSYM tipi sorularla beraber olacağız. Bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basmayı unutmazsanız sevinirim. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar. Gelecek ders görüşürüz.